Getir bana. Hadi getir topu. Topu getir. Getir oğlum bana topu. Hadi getir. Ver bana topu. Aferin benim oğluma. Yavaş. Ulan yavaş. Dur, dur, dur. Bekle, bekle. Bekle. Dur lan tutayım. Aptal. Çok güçlü bu. Hadi. Bırak, bırak. Viski bırak. Bırak, bekle. Bekle. Viski. Bırak. Bak, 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 bak oğlum bak. Bırak. Bırak bir dakika. Bekle. Otur. Otur. Bekle oğlum. Bekle. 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 Al. Aferin oğluma benim. Aferin benim oğluma. Bir daha yapalım. Dur, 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 dur tutayım. Hadi. Bırak, bırak. Viski, viski bırak. Bırak bir dakika, bırak. Oynamıyor.